Bence.
O zaman bunu YouTube'a yükledim.
Ne oldu bana var karşıda.
Onu bilemem.
Premier Troll MM olarak. <laughs> Kişi Troll MM abi. Şey İmor ve neydi lan? Bot Cevdet miydi? Celal miydi?
<laughs> Bot Cevdet. Celal olabilir.
O Celil oğlum Celil.
Celil Celil he.
Celil Celil.
5 ve 2.
Arkadaşlar. Mehmet gitme Mehmet.
Senin salağın <laughs> neyi senin daha salağını diyordu ya.
Ah.
Körüm.
Onlar da kör.
Arka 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 arka. Abi.
Oğlum eğim yakıyor.
Arka.
Two City. Go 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 gel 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 gel.
Bir kişi daha arkada sanki.
Abi iki kişi kalmış.
Arka arka. Koş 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 arka arka.
Nasıl bir kişi daha arkada olsun?
Ben arka dedim ya.
<clears throat> Ben oyundan birisi Türk seslen.
Bir baktım arkalandım abi. <laughs> Oyundan Türk seslendi mi?
Ben de vuramadım. 20 metrede. 20 metre mermide. Türk seslendirme. Arka.
Gelmiş.
<laughs> Ali Bey konuşmayı öğrenmen lazım.
Oğlum çok zor. Oynayamıyorum.
Konuşmak mı?
Sen ne dedin, ben hiç duyamadım seslendiği.
Bak, konuşmayı öğrenmen lazım dedim. Sen dedin ki çok zor.
Ben koşmak anladım. Uçmak anladım pardon.
Abi konuşmayı nasıl uçmak anlayabilirsin?
Uçmağa gideyim.
Benim burnum tıkalı ya.
İkisi sonunda makmekle bitirdi o.
Eski Türk oğlum uçmağı anlamış.
<laughs>
Uçma. Hacan uşağım uçağır musun?
Efsane smoke. Atayım hemen. Bildiğim smoke'ları.
Adam hala smoke biliyor.
Not my business. Ali Bey o zaman MM'lerimizi bunları
Neyleri?
premierleri artık YouTube'a atıyoruz.
La B'yi aldım neredeyse. Mid push.
Dur bekle. Midrash vardı lan.
Biz niye paket lozumuz var ya?
1B.
Lan bu nasıldı lan bu smoke?
Mezarlıkta amına koyayım.
Hey clear, hey clear.
Mezarlık. Go go go.
Come come.
Geliyorum. Bir daha söylesene. Neydi? O zaman
Tövbe estağfurullah. Lan nereden çıktın ya? Bu ne hile? Ne ya? Ali Bey'i izleyelim hemen.
Take mid left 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 blue. Maybe behind coming. Nice.
Hemen. Twitch.
Oha. Aykut söyle bir daha.
Oy.
Şimdi çektiğim videoları.
Neyi ya? Dedim ki bunları dedim YouTube'a atıyoruz o zaman artık.
YouTube'a at oğlum. YouTube şeyi izledim bir tane video da. Bir tane YouTuber. Adam diyor işte nasıl olursunuz falan gibi bir konuşma yapıyordu da.
Olamazsın abi. Oha.
Atacaksın diye yani başka şey yok dedi.
Abi atıyoruz. Tamam atıyoruz.
Ama adam 8 yılda 160 bin olmuş. Yani düzenli at.
Ananı satayım.
Abi düzenli
Hemen kapı ama.
Her gün ya da her iki günde bir.
oynamıyoruz ki.
Oğlum bir gün işte
Mesela şu an video üretemiyorum.
ha mesela bak bunu yani sıkıcı olabilir mesela da.
Oğlum ne paket pink var bizde amına koyayım.
Dur
Adam önümde durdu, dondu.
Ya Reels üretmesi çok zor Ali Bey.
Hasar vurdu bana amına.
bir saniye.
Video atarım bu arada dümdüz YouTube'a. Ama ben onu işte dümdüz atmak istemiyorum.
Ben attım lan size. Ne atmak istemiyorsun?
Dümdüz.
Düz video. Ha, biraz editleyeceğim.
Mid one. Öldüm ben. Bende şey var. AP var ha arkada.
Gidiyorum.
Sağda. Bizim adamın orada. Ha o solunda solunda solunda.
Ananı ya.
Ha.
Ben çünkü mesela bunu attım dümdüz atacağım. Mantıken.
Aynen öyle yapacaksın.
Ha, dümdüz kapak yapacağım. Yollayacağım. 1, 2, 3, 4, 5 diye böyle 100'e kadar gidecek mesela.
Öyle yapacaksın. Ne yapacaksın ki zaten? Başka ne yapabilirsin ya?
Side B box.
Başka hiçbir şey yapamazsın ya. P2 mesela öyle yapmıştım aslında.
Check one maybe.
Dümdüz atmış.
Diğeri nerede?
Bilmiyorum.
Bir sadece PUBG derlemesi yaptım.
Arkanda olabilir Ali Bey.
Tamam bak o. Hoca aklıma geliyor. Öldüresim geliyor o adamı. Boğazlayacağım o adamı.
Site.
CT'ye bak istersen.
Yarın o adamı boğaz.
Abi ne yapıyorsun?
Çekmiyorduk Ali Bey'i ya. Ali Bey'i çekmeliydik. Dadı etti bir şey yaptı gördüm yan ekranda.
Ay.
Gördün mü Uspu nasıl değiştirdi?
Nasıl değiştirdi?
Evet.
Oha.
Güzel.
AK'yi al abi.
Oha.
QE yap mesela şey 3 ile 1'e bas.
QE niye yapıyorsun ya? E hiçbir şey yaramıyor.
QE ne amına koyayım.
Şube.
QQ QQ diyeceğim ya QE dedim işte ya.
PUBG.
Ne kadar iğrenç bir ses değil mi?
Yani günlük. Evet. Yok bence kötü değil. Dur bakayım.
Nasıl kötü değil ya.
Ben çok takmıyorum ya.
Paket losumuz var. Buslasana be.
One short.
Burada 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 burada. Burada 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 burada. Kilise kilise. Church church.
Mini pit. One.
Graveyard. Graveyard mıydı bura?
Bir tane daha var. Aynen aynen. Lan biri o, biri de B'de.
Yoksa.
Plant plant. Purple.
Church church church.
Hadi bir sesi duydun mu?
Hangisi? Evet duydum. Ben ona zaten yok yok işte dedim.
<laughs> City city. Maybe in smoke. Two city.
City
Bir tane daha var hadi.
Bunu nasıl kaçırdım ben ya?
Oynayacaksan ala, ben oynamayacağım.
Ama oynarım yani.
Param yokmuş ya.
Zorunluluktan oynuyor.
Bana bir AK attı.
Adam seni düşünüp alıyor.
<laughs> Oynamayacaktım normalde.
<laughs>
Bu ne lan, Eray'ın AK'sine benziyor.
Bakayım. <laughs> Aynısı.
Dümdüz bütün gün atacaksın işte. Bak mesela bir gün içerisinde mesela 5 tane oynuyorsa 5 taneyi at.
Evet abi.
İşte 5 tane stok yap. Ya da güzel 2 tanesi falan.
5 tane aynı anda.
Güzel olanı stokla. Ben bakıyorum bir de bu arada.
Biri pushluyor.
Lan ne oldu? Yakın mı geldi?
Evet, yakın geldi şura. Şura. Ama yapma öyle.
Gelin A gelin.
Yemiş. Yemiş. Yemiş.
Yemiş oğlum.
Öldürmüşüm.
Burada solda.
Sayda baksana be. Adam nerede?
Ah gözüm.
Bilmiyorum bilmiyorum. Kursanıza bombayı Ali Bey.
Vuracağım dur.
Burada burada.
Güzel.
Seninki niye solda çıkıyor?
Şey,
Oyuna girdi bildirimi.
sağda çıkıyor da ben bilmiyorum.
<laughs> Solda çıktı. Ama adamın oyuna girdi bildirimi solda çıktı.
Çıkar abi. Neredesin?
Çağırdın kızlar neredeler Osman?
Oo. Sat. Sat.
Niye? Ha tamam.
Sat sat. Al bunun oyunu. Aa, bundaki bu muymuş?
İşte bu.
Ne yarattım zannettim sana. Ama bunun yıldızları çok güzel.
Which one is girl? Barış.
Çağırdın kızlar neredeler Osman şu?
Ali Bey, sana şarkı öneriyorum bak.
Aa,
Ben öyle duydum. Bilmiyorum.
Çağırdığın kızlar neredeler Osman Çubuklu Yaşar.
dinleyeceğim.
Dinle. Level C5'ten daha iyi.
Kesin dinleyeceğim. Ben dinlemem zaten o tarz adamları.
Ne dinlemiyorum ama.
<laughs>
O yellikten ellikten dinliyoruz. Apatı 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 apatı. Adam twerk atıyor. Benim herif pirzola biftek kaymaklı ekmek güllaç revani barbunya
Bak what?
Yapma dur ya.
pilaki ye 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 doyamazsın.
Gülçanko ne demek oğlum?
Are you woman?
Sana çanko.
You are woman kick. Kickleyek ya. <laughs> Arkadaşı ya sen. Ya arkadaşı çıktı.
Ali Bey bence hayır verdi.
Arkadaşı yok zaten.
Bence de Ali Bey hayır verdi.
Ben oy vermedim lan. Ne ara öldürdün lan o beni? Geldi geldi mi geldi.
Öldü mid.
Sen niye öyle bağırdın? Uf.
Ben evet verdim bak.
Kesinlikle Ali Bey hayır verdi bu arada.
Ben evet verdim oğlum az önce. Sonuncuyu ben evet verdim.
Kara sesi duyunca hayır verdi.
Ali Bey daha fazla A yoktur, git kur.
Belki 5A tuttular.
Biri B'de.
Belki 4A tuttular.
Şimdi benim
Bak bombanın şeyini de değiştirmişler Ali Bey, fark ettin mi?
değiştirdiler.
Şifre yazma yerine.
Beni izle o zaman. <laughs> Mouse hassasiyeti o kadar yavaş ki.
<laughs> Sensitivity yetmedi.
Dönmedi.
Bir ara tabu oynuyoruz, tamam mı? Bu adama hassasiyeti anlatmaya çalışıyorum. Mouse dedim, hız şey dedim. Hassasiyet demiyor, sensitivity diyor, DPI diyor.
Ben demedim amına koyayım, sensitivity dedim mi?
DPI dedim. DPI dedim.
Nice job.
Ben AK oynayacağım abi.
Ya kardeşim yani sometimes böyle şeyler oluyor.
Yok ama.
Bir şey demek istemiyorum.
Do you understand? Ha, okay.
Yes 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 yes.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Ali Bey bu arada ben en başta bir tane dümdüz video atmıştım.
Başarısı basınına sabahanoy.
Hı.
Ama onu editle at.
Edit. Hafif edit ya. Full edit değil de ne oluyor lan? Smoke atayım mı Besti'ye?
Atsana.
Attım. Bir tane de tepeye flash attım. Ha, nasıl bir bomba?
Burada burada.
Kuruyorum.
Baba oyunu bir okudum var ya.
Geldi geldi. Ah.
Aa.
Bir yeri A'da.
Ah ah.
Amına koyayım ölmesin.
Ne sesiydi lan öyle?
Last day.
AWP'yi alsana gidip ya. Ya da para var. Ama al sen de. Site'da AWP var.
Adam aldı ya.
Geliyor.
Ama adamı nasıl vuramadım ya? Bir oyun okudum orada ama. Güzeller içinden bir şey kalbim sana, ben sana verdim.
Ne iğrenç AK ya bu. <laughs> Hı?
Ha?
Süren başladı.
Ren.
Süpüren.
<laughs>
Ren.
<laughs>
<laughs> Süpürüyorlar abi bunu.
Süren başladı. Atayım mı smoke?
At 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 at.
Attım smoke. Onu öldüreceğim bak izle.
Sol üstte ya. Of, biliyordum sol üstte olduğunu.
Bekle geliyorum, o sol üstü öldüreceğim, bekle.
İlk değil ikinci sol üstte. İlk değil ikinci sol üstte.
Şu sağda.
Biri de City'deydi abi.
Tamam.
Tam sakin.
Sol üstte bak be.
Bekle.
Bıç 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 bıç.
Bekle.
Bıç bıç
Bekle.
İzle.
bıç bıç.
Gördün mü Molotov'un güzelliğini?
Bekle.
Abi LoL'de sanıyorum kendimi. Sana ver bir elimizi sürekli
Çek banana.
Ivan.
kaydalıp sürekli atıyorum lan. İzleyen izler, izlemeyen izlemez. Nasıl mantık? Bence çok mantıklı.
Yani güzel mantık.
En fazla 500 tane videomuz olur. Hepsi 3 görüntülenme.
Boşa geçmiş bir ömür. <laughs>
Bu oyun niye bu kadar kolay lan? Ali Bey gelince o olaylara düşünce demek ki. Thug Life.
Ali Bey sana neler diyor bu adam ya?
Süren başladı mı abi?
Süpürgen başladı.
Süren bitti bile. Süren bitti bile senin lanet olası pislik. Yakalarsam öleceksin.
Oha ya, oha. Bomba bomba her şeyi yedim. Abi yok böyle.
Plant, plant, purple. Long one. Sonuncu long herhalde.
Öldü o.
<laughs> Öldü.
Bir şey diyeyim.
Hala long.
Şunu şey sandım.
Ay.
Ya bu flash'ı niye atıyorsunuz? Don't flash amına koyayım.
Süren bitti. Adam burada. Adam bizi burada.
Buradayım be, buradayım.
Adamı öldürmeye gidecektim de biri benim canımı siktiği için gidemedim ya.
Bu iğrenç silah oynayayım mı? <laughs> Bu iğrenç silah oynayayım mı?
Yok diyeyim ben sana.
<laughs> Bot silah.
Bak. Bak ben ciddiyim bak.
Senin AK'ni at.
Bak.
Yok istemiyorum. AK istiyorum.
Bak bak elimde ne var Ali Bey.
AK istiyorum. AK istiyorum. AK istiyorum. Al onu sat.
Başladı Ali Bey.
Yapmayacağım öyle bir şey. Nasıl başladı abi? Ben seninkini başlattım zaten.
Süreniz başladı.
Sesi duyuyor musun Ali Bey?
Süreniz başladı.
<laughs>
Burada. Aldı AK.
Çekil ya.
Apps'te. Aldı AK'yi ya. Ne yapıyorsun sen? Bu nasıl bir şeydi ya? Abi çok felaket şeyimiz var ya. Ondan dolayı. Bir de bayağıdır çay içmiyorum o yüzden.
Lan.
Onu bile vuramadım.
Ya no scope atacaktım ya.
Onu bile vuramadın. Ali Bey nasıl kapatacağın zaman eğil.
Eğildim zaten.
Aa, yok eğilmedim.
İkincisinde. Eğilmedim mi ikincisinde? Gider sandım ya. Bir de benim mouse dönmüyor ya.
Sesini arttır.
Long.
Alışamam kaptan.
Maybe coming mid.
Hey.
Check left.
Hitler.
Sünger Bob, kare pantolon. Sünger Bob, kare pantolon.
İkinci sürem başladı.
La lan.
SpongeBob.
Sat bakayım. Sat da gözün AK görsün.
Oy. <laughs> Buna bir sticker kombosu lazım.
Bu adam Kerrigan'cıymış.
Yok ya, güzel öyle.
Bu adam Kerrigan'cıymış.
Kim o?
Yeni tavuk animasyonları eklenmiş Ali Bey, gördün mü?
Gördüm. Bu rush var, rush var, rush var.
Mid push mid.
Banana, banana, banana.
Aa! Lan adam sıktı sıktı geldi beni buldu ya. Bu niye şey var ya?
Tam o arada. Bombayı düşürdüğüm yerde.
Burada biri yoktur inşallah ya.
Allah ne yapıyorum ben ya? Oğlum oyunum 3 FPS oldu.
Güzel.
Ping girdi çünkü. %1 ping, %7 paket loss var şu an.
Oha. Ondan sonra gidip gelek ya.
Paket loss gitti. Ping hala duruyor.
Tek bomb.
Nasıl kütüphane abi?
One library.
Şarapçı diyenler var abi buraya.
Ping de düzeldi.
Kötü sıkıntı. Başka parmağımı düzeltiyordum o sırada.
Başka <laughs> parmağımı düzeltiyordum ne demek ya?
Türkçemde sıkıntılar var.
Sen bir düzel bakayım parmak. Aferin sana.
Ama ben de çok uğraşmıyorum işte, bak
LoL oynayasım geldi
Benim de LoL
sıkıntılarım var.
ya.
oynayasım geldi ya.
Girmiş gelmedi.
Yetenek oynamak istiyorum.
Allah rur satasım var.
Yetenek atmak istiyorum. Skill atmak istiyorum. Taraşmak istemiyorum.
Q W E R basmak istiyorum.
Abi şu CS var ya, inanılmaz uykumu getirdi.
Abi sıkıldım ya. LoL. Kasaya alıp LoL geçerim. Lan 11-0'mış bu ne?
Zaten
Çok verir mi puan, az mı verir?
<laughs> Çok verirdim ben.
çok ekstra.
<laughs> Skora bakmadım bile.
İşte bakmadığın için kazanıyordum.
Aa, şimdi baktım.
Şu an geçmiş olsun.
Ne güzel başlık da aklıma gelmişti.
Çok
13-0.
Pikle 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 turuncu. Pik pik tur orange pik. Wait, I'm Oli.
A'yı aldım ama siz bilirsiniz.
Yok yok. Flashing over.
Adam da A'da şey son şaraphane Library last.
Ya Allah.
AWP. AWP ha. Adam Dublo'ya Water Bottle Flip Challenge yaptırıp adamın HS attı.
Es. Adamına. Bu ne oğlum?
Peki ben sizi taşıyorum yani.
<laughs> Biz sohbet muhabbet ederken Ali Bey'le yeniyorsun.
Konu hakkında ne düşünüyorsun? La ben koşuyorum amına koyayım. Koşa koşa vuruyorum. Alıyorum AK'yi, tamam mı? Ta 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 ta. Ne yaptı biliyor musun? Eve çıktım, zıpladım, aşağıdan adam geldi. Sonra direkt sola rastgele random sıktım, adam çıktı oradan da.
Sünger Bob, kare pantolon. Sünger Bob, kare pantolon.
Eagle al Ali Bey. Hemen bir çek bakayım şöyle.
Sünger Bob, kare pantolon.
Nasıl çekeyim?
Abi şimdi comeback atacak adamlar.
Bu arada benim Deagle'ım sağlamdır ha.
Second mid, second mid, second. Oo, oha.
Hepsi mi? Hepsi mi?
Bilmiyorum.
Dönmeyeyim mi dönmeyeyim mi?
Last one.
Abi 13-0 yapamadık.
B B B it's B.
Bombi, bombi.
Bura temiz mi?
Two mid, two mid.
Banana.
Temiz gibi, temiz gibi.
Kim hayatta? Öyle.
Oy.
Oy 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 oy.
Benim Deagle'ım sağlamdır ha, haberiniz olsun. Öğrendim sıkmayı çünkü.
Bence bananada dur.
Abi hep curse dediğim için bunlar. 13-0 yapamayacağız ki dedim.
Eğilip sağa sağa giderken sıkıyorsun değil mi Ali Bey?
13-0 yapamayacağız ki dedim ve 13-0 yaptım.
Aynen öyle. GG.
Baba.
Onu ben yapıyorum gitmiyor. Aykut yapıyor, biz de sattık gidiyor.
Kolaydı. Ez.
Aldık mı lan kasayı?
Görüşmek üzere o zaman, bugün bu kadar olsun.
Lan ucunda kaldı ya.
Yeterli bu kadar.